Ee, bu ürünün bir alt modelini de sizler için çekmeyi çok istemiştim ama acil ihtiyacım vardı, o yüzden çekememiştim. O yüzden e, bir buçuk sene sonra böyle yenisini alarak, kendim için alarak bu videoyu da çekmiş oldum arkadaşlar. Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Tanımayanlarınız varsa ben Aslı. Bugün sizlerle Xiaomi'den yeni aldığım dikey şarjlı süpürgeyi deneyeceğiz. Biliyorsunuz bir buçuk senedir Mersin'deydim. Çok şükür İstanbul'a kendi evime döndüm artık arkadaşlar. Baktım pandeminin biteceği yok. Artık ben de evime, yurduma döndüm. Tekrar düzenimi kurmaya çalışıyorum. Arkadaşlar otuz koliyle geldim Mersin'den. Niye diye sorarsanız tabii ki Elia'nın e, neredeyse bir buçuk yaşını orada geçirdik. Bir sürü eşyası, oyuncakları vesaire derken benim eşyalarım falan böyle set kurmuştum orada kendimce. İşte onları topladım geldim. Bayağı bir yerleşme süreciyle uğraşıyorum yani. Beni tanıyanlarınız biliyor arkadaşlar, temizlik yapmaktan pek hoşlanmıyorum. Gerçi hiçbir ev işinden hoşlanmıyorum ama temizlik yapmak da bunların başında geliyor. O yüzden temizlik işlemini birazcık daha pratikleştirecek, daha kolaylaştıracak, böyle beni çileden çıkartmayacak alternatifleri denemeyi seviyorum. Kullanmayı da seviyorum. Birkaç böyle hayatımın olmazsa olmaz pratik ürünleri var arkadaşlar. Xiaomi'nin dikey şarjlı süpürgesinde pandemi döneminde annemler için abim hediye almıştı. Ben de orada bir buçuk sene deneme fırsatım oldu ve gerçekten dedim ki her seferinde abim geldiğinde ya iyi ki aldın, teşekkürler, iyi ki aldın, Allah razı olsun falan. Çünkü süpürme işlemini çok pratik hale getiriyor ve işte sürekli koca elektrik süpürgesini getir tak, böyle işte o odadan odaya taşı derdi falan yok. Gerçekten pratik bir şey. Bir şey dökülüyor, pıt hemen getirip alıyorsun. Özellikle bebekli ya da böyle kedi köpek gibi hayvanları olanlar evde mutlaka bu tarz pratik bir ürün bence bulundurmalı. Benim çok işime yaradı arkadaşlar orada. Eve döndüğümde de illaki böyle bir şey istiyorum dedim. Şans eseri de doğum günüm denk geldi. Evet. Dün doğum günümdü arkadaşlar. O yüzden kendime eşim vasıtasıyla böyle bir hediye aldım. Eşi vasıtasıyla böyle kendine hediye alanlar var mı aranızda? Merak ediyorum. Yorumlara yazmayı unutmayın. Ben gerçekten böyle işime yarayan şeyleri böyle denk gelen günlerde bana hediye almak istiyorsan şunu alabilirsin falan diye söylemeyi seviyorum arkadaşlar. Sağ olsun eşim de pek kırmıyor. Çünkü biliyorsunuz ki happy wife, happy life. Trendyol'da çılgın fırsat ürününe düşmüştü bu ürün. Neredeyse bin lira gibi bir düşüşe geçmişti. Gerçekten biliyorsunuz büyük fırsat ürünleri zaten indirimli oluyor ama çılgın fırsat ürünleri cidden indirimli oluyor ve yorumları okuduğumda inanılmaz güzel şeyler söylemişlerdi. O yüzden hemen böyle elim, yani almayacaktım ama Satın al butonuna bastı. dokuz ay taksit seçeneği de benim çok işime yaradı orada. O şekilde bu ürünü aldım. Şimdi sizlerle deneyimlemek istiyorum arkadaşlar. Umarım beğeniriz. Hepimizin işine yarayan bir ürün olur ve benim de param boşa gitmemiş olur. Hayatım da kolaylaşmış olur arkadaşlar. Daha fazla uzatmadan hemen videoya geçiyoruz. İnşallah boyum falan düzgün çıkıyordur bu arada arkadaşlar. Neyse, olduğu kadar artık. Şuramdan aşağısını izliyor olabilirsiniz şu an ama e, olay zaten burada arkadaşlar. O yüzden benim şuramdan yukarısı çok da önemli değil yani. Alp yani abim bize bir düşük modelini almıştı o zaman. Bu bir üst modeli ve neredeyse onunla aynı uygun fiyata geldi. O yüzden hiç kaçırmamak istedim. Ee, ve dediğim gibi yorumlarda muhteşemdi. Şimdi açıyorum arkadaşlar. Mi Vacuum Cleaner G on diye geçiyor. Ugh. Şöyle göstereyim. Trendyol'dan aldım ve paketi aynen bu şekilde geldi arkadaşlar. Ekstra bir şeye sarılı falan değildi. Umarım içinde de bir sorun olmamıştır. Hazır mısınız? Evet. Parçalarını çıkartalım. Bu arada birçok özelliği bir önceki modeline çok benziyormuş arkadaşlar. Ee, yalnız bunun dijital bir ekranı var. Bazıları hata verdi falan diyor. İnşallah bizde öyle bir sorun çıkarmaz. Bu arada hatayı verse de tabii ki değişimini sağlıyorlar. Onları da yorumlardan okudum. Şöyle. Ya bunların hepsi çok benziyor açıkçası. Hiç çizik vesaire göremiyorum. Şöyle inanılmaz pratik bir şekilde bağlanıyor birbirine. E, pardon, yanlış takıyorum. Şöyle. Bak. Bende de zaten hiç e, kullanım talimatı okuma huyu yoktur. Böyle kendime kendime bodozlama yaparım ve olmaz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi yanlış taktım. E, şurada iki deliği varmış. Burada da iki tane fiş gibi bir şey var. Onu birbirine takmamız gerekiyor. Okumayacağımız kullanma talimatları. Ee, bu ne? Ay, çok sevimli bir şey çıktı. Çok sevimli. Ay, bayılırım böyle küçük şeylere. Bayılırım. Şu an bayıldım. <laughs> Gerçekten. Arkadaşlar gerçekten çok tatlıymış. Şunu şöyle koydum kenara. Onu da herhalde ufak şeyleri alacağız. Bu neymiş? Ah. Öbüründe de var mıydı bunlar, hatırlamıyorum. Aa, bir de silicisi var. Yer silici. Bu süpürgeyi şu yer siliciyle de kullanabiliyor musunuz? Çok ilginç. Bunu özellikle denemek istiyorum. Bunu okumam gerekecek herhalde. Yanlış bir şey yapmak istemiyorum çünkü. Şu bezini birazcık nemlendirip takıyorsunuz ve o şekilde herhalde kullanıyorsunuz arkadaşlar. Ama elektrikli kısmıyla bu ne alaka hiç bilmiyorum. Alaka hiç bilmiyorum yani. Bakacağız. Şu da motoru. Yine zaten tipi inanılmaz benziyor bir önceki modeliyle aynı.
Evet. Aa. Aa. Ben yanlış biliyormuşum. Ben şurada bir ekran var sanıyordum arkadaşlar. Burası aynıymış onunla. Ee, şurada bir ekranı var. Buradan bir şeyler görebiliyorsunuz. Ee, ağırlığı falan aynı. Ee, birazcık ağır, biraz eli yoruyor. Bu modelin bir önceki modelinden farkı yine e, şu, yani çalışma düğmesine sürekli basmak zorunda değilmişsiniz. Sabitleyebiliyor musunuz? Sadece böyle kendi kendine o zaman e, çekmesini sağlıyorsunuz. Yani öbüründe sürekli basmak zorundasınız şuraya. Evet, aynen böyle çekiyor. Çok heyecanlıyım şu an. E, duvara sabitleme aparatı sanırım buradan şarj da oluyor arkadaşlar. Evet, tahminimce şarj oluyor oradan. Bunu mutlaka takacağım ama eşim geldi de o taksın, şu an uğraşmak istemiyorum. Hazır içinde birazcık şarj varken sizlerle ürünü denemek istiyorum. Bir de böyle ufak araları falan almak için şöyle bir aparatı var. Fişi var. Fişini de takacağız. Bu buraya mı takılıyor acaba? Aa, bunu buraya takıyorsunuz bence. Şu an hala okumuyorum, görüyorsunuz. Niye öyle bir şey yok? Bu da buna girmedi. Olmadı. Şimdi arkadaşlar kullanacağımız şekilde birleştiriyorum. Şu şekilde arkadaşlar. Ve dün temizlik yapmıştım. Şöyle bir salonu alıp geliyorum, sizlere ne kadar toz çıktığını, nasıl şey olduğunu göstereceğim. Şu hazneye toplanıyor arkadaşlar. Şöyle çok rahat çıkıp geliyor. Ve şuradan açtığınızda çok rahatça boşaltabiliyorsunuz. Gerçekten temizlemekte aşırı kolay bu ürünü. Aklımda başka bir ürün vardı. Yalnız bunun bir alt modelini deneyimlediğim için ucuz etin yahnesi dedim yani. Şimdi ucuz ürün alacak kadar zengin değilim derler ya. Öyle bir şey olsun istemedim. O yüzden birazcık daha e, paraya kıyıp gerçekten de en azından güvendiğim bir şey almak istedim. Ama size göstereceğim ürünü aslında abim de kullanıyor ve beğeniyor. Ama bazı olumsuz yorumlar da var. Dün evi güzelce süpürmüştüm arkadaşlar. Şimdi ne kadar e, toz çıktığını göstermek için hemen şöyle salonu ve içeriği şöyle bir alıp geleceğim. Ve sizlere çekiş gücünden falan bahsedeceğim o zaman da. Görüyor musunuz? Evet, böyle yapıyor. Evet, şimdi hemen ortalığı şöyle bir süpürüp geliyorum. Normalde arkadaşlar bunun bir düşük modeli dediğim modelde burada üç tane kademesi var. bir, iki, üç o şekilde arttırıp azaltıyorsunuz. Ve bir iki aşamasında kullanıyordum ben genelde. Çünkü üçte şarj çok hızlı bitiyor. Çekiş gücü daha yüksek olduğu için. Ve bir iki gerçekten yetiyordu. Bunda ise şöyle bir şey var. Ya belki öbürünü de almak istersiniz diye onu da söylüyorum bir yandan. Bunun kademeleri ise şu şekilde.
Eco diye başlıyor. Arttırdığınızda auto modu var ve en yüksek olarak high power modu var arkadaşlar. Yani öbürünün bir, iki, üçü aslında bunlar ve kullanmak istediğiniz moda geldiğinizde e, lock işaretine basıyorsunuz, kilit işaretine, o şekilde kilitliyorsunuz ve elinizi böyle şuraya basmak zorunda kalmıyorsunuz. Şimdi mesela high power'da değiştirelim. Ben Eco'da çekmek istiyorum ve kilitliyorum. Tamam, şu an kilitlendi. Bir kere basacağım, sonrasında basmıyorum. Şöyle şuraları falan hemen alalım. Durmasını istediğimde tekrar şuna basıyorum ve duruyor arkadaşlar. Bu şekilde kullanılıyor. Evet arkadaşlar, çok kısa bir süpürme işlemi yaptım gördüğünüz kadar. Ve dediğim gibi aslında dün evi temizlemiştim ama çıkan kire bakar mısınız içinden? Özellikle uzun saçlı olanlar, saçları çok dökülenler ya da evde hayvan besleyenler, bebekleri olanlar bu üründen bence çok memnun kalacaktır. Tek dezavantajı bence birazcık ağır olması. Ama dediğim gibi bir buçuk senedir kullanıyorum ve gerçekten alıştım. Beni çok da zorlamıyor. Yine de böyle daha hafif olsa çok daha verimli bir ürün olabilir diye düşünüyorum arkadaşlar. İyi ki almışım diyorum. Gerçekten rahatlıkla kullanacağıma eminim. Hem ben hem de eşim rahatlıkla kullanacağına eminim. En azından o da ihtiyacı olduğum bir şey döktüm mü zorlanmadan, üşenmeden hemen getirip süpürgeyle işlemini halledebilir diye düşünüyorum. Okumam dedim ama şu an hemen bir göz atmak istiyorum. Çünkü şunun ne işe yaradığını çok merak ettim. Nasıl kullanıldığını merak ettim. Birçok parçası çıkıp yıkanabiliyor arkadaşlar. Onları gösteriyor bu sayfada. Temizlik ürünlerini daha da temiz yapmak için kullanımından sonra yıkayabilirsiniz.
Bu arkadaşlar şu şekilde buraya oturuyormuş. Ha evet, oturuyor, doğru. He, aa, şu an anladım. Şimdi hemen anlatıyorum arkadaşlar. Şu su haznesi olan ve yer silici bezi olan parçayı arkadaşlar şu şekilde e, tekerleğinin oraya koyuyorsunuz. Böylelikle önceden ıslatıp da buraya yerleştirdiğiniz bez ile bir yandan süpürürken bir yandan da evinizi silmiş oluyorsunuz. Gerçekten çok mantıklı, inanılmaz beğendim şu an bu özelliği. Benim çok işime yarayacak. Temizliğiniz bittikten sonra bunu yine çıkartıyorsunuz ve yıkıyorsunuz. İster çamaşır makinesinde ister elinizde. Sonra kurutup tekrar kullanıma hazır hale getirebiliyorsunuz arkadaşlar. Halı üzerinde de asla bu özelliğini kullanmamanız gerekiyor ama yerleri sileceğiniz zaman hem süpürüp hem silme işlemini yapmak için özellikle parkelerde ve işte diğer yerlerde çok avantajlı olacağına eminim. Şarjı nasıl gidiyor merak edenler için bir açıklama yapalım arkadaşlar. Ben genelde bu ürünle bütün evi oto modda, yani ikinci kademede kullanmayı seviyorum. Orta çekiş gücüyle bence yeterli oluyor. Ama daha yüksek çekiş gücü isteyenler o çekiş gücüyle on beş yirmi dakika dayanabiliyor tüm şarjı aletin. Yalnız bu yüksek çekiş gücünü bence sadece halılarda vesaire ihtiyacınız olabilir. Çünkü diğer yerleri zaten Eco ve Auto modda da gayet iyi şekilde çekiyor. Benim görüşüm bu. Ayrıca ekstra pil de satılıyor. Onun için o ekstra pili de alıp onu şarj edip onu da takabilirsiniz arkadaşlar. Yedekli kullanmayı seviyorsanız, şarjı bitmesin diye üzülüyorsanız böyle seçeneği var yani. Ürünümüz bu şekildeydi. Benim çok işime yarayacağına eminim şimdiden. E, sıkıntılı gelmediği için de çok memnun oldum. Herhangi bir hasarı vesaire görünmüyor. E, dediğim gibi Trendyol üzerinden aldım. Çılgın fırsat ürünü olarak aldım. Size linkini paylaşacağım arkadaşlar. Eğer ihtiyacınız varsa siz de kaydedersiniz ve yine böyle bir döneme denk gelirse alırsınız. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın ve yeni videolar için kanalıma abone de olmayı unutmayın arkadaşlar. Instagram'dan gelip bana merhaba demeyi unutmayın. Oradan biliyorsunuz daha sık konuşabiliyorum sizlerle ve sorularınıza daha hızlı yanıt verebiliyorum. Ürün hakkındaki sorularınızı, yorumlarınızı da aşağı bekliyorum. Mutlaka önerileriniz varsa aşağı yazabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Mutlu kalın, pozitif kalın, hoşça kalın. Bay bay.